Kıkırla hikayeler. Bir zamanlar uzak bir köyde yeşilliklerle kaplı huzurlu bir ormanın kenarında küçük bir kulübede yaşayan bir kız çocuğu vardı. Adı Lily'ydi. Lily uzun sarı saçları ve parlak mavi gözleriyle diğer çocuklardan farklıydı. En büyük zevki köylerinin yakınındaki ormanda dolaşmak ve doğanın güzelliklerini keşfetmekti. Bir gün yine ormanda dolaşırken gördüğü güzel bir gölette dikkatini çeken bir şey fark etti. Parlak yeşil bir kurbağa gölün ortasında bir yastığa oturmuştu ve taç takıyordu. Lily şaşkınlıkla kurbağaya yaklaştı ve onunla konuşmaya başladı. "Merhaba," dedi Lily. "Burada ne yapıyorsunuz?" Kurbağa Prens gururla cevap verdi: "Ben bu göletteki suyun kralıyım. Büyülü bir prensim ve tahtımda oturarak krallığımı ilan ediyorum. Ancak sadece bir insan bana gerçek bir dostluk gösterdiğinde ona gerçek bir prens olarak dönebilirim." Lily, kurbağa prense dost olacağına dair söz verdi. Eve döndüğünde ailesine durumu anlattı ve prensi gerçek bir prense dönüştürmek için bir yol aramaya karar verdi. Lily büyücülerin ve bilgelerin yaşadığı eski bir ormana doğru yola çıktı. Yol boyunca çeşitli tehlikelerle karşılaştı. Vahşi hayvanlarla zorlu nehirleri geçmek zorunda kaldı. Ancak kararlılığı ve cesareti onu ileriye taşıdı. Nihayetinde ormanın derinliklerinde gizlenen eski bir tapınağa ulaştı. Tapınak gizemli bir şekilde parıldayan büyülü bir ışıkla çevriliydi. Lily tapınağa cesurca girdi ve içeride bir bilge buldu. Bilge Lily'ye prensi gerçek bir prense dönüştürecek bir iksir verdi. Ancak iksiri alabilmek için önce bir dizi testten geçmesi gerekiyordu. İlk test bir labirentin içinde kaybolmadan çıkabilmekti. Lily labirentin karmaşıklığına rağmen kararlılıkla ilerledi ve sonunda başarılı bir şekilde çıkışı buldu. İkinci test onun doğayla olan bağını sınayacaktı. Lily, vahşi hayvanlarla iletişim kurmayı ve doğanın gücünü kontrol etmeyi öğrendi. Bu testi de başarıyla geçti. Son olarak en zorlu test, kalbinin en derin duygularını açığa çıkarabilmekti. Lily, içindeki sevgi ve sadakatle dolduğunu hissetti ve bu duygularla testi başarıyla tamamladı. Sonunda Bilge, Lily'ye büyülü bir iksir verdi. Bu iksiri kurbağa prens gerçek bir prense dönüştürebilecekti. Gölete döndüğünde prensi bekliyordu. Lily iksiri prense içirdi ve büyülü ışıkla birlikte prens gerçek bir prense dönüştü. Lily ve prens bu büyük maceradan sonra birbirlerine daha da bağlı hale geldiler ve sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşadılar. Hep beraber yeni masal diyarlarına benimle yolculuk etmek için takip etmeyi ve hikayelerimi beğenmeyi unutmayın.